Trendyol Süper Lig'in 5. haftasında 13 Eylül Cumartesi günü sahasında Rams Başakşehir ile karşılaşacak Beşiktaş, mücadelenin hazırlıklarını sürdürdü. BJK Nevzat Demir Tesislerinde, Teknik Direktör Sergen Yalçın yönetiminde ilk yarım saati basına açık yapılan antrenmanda siyah beyazlı oyuncular, kondisyon ve taktik çalıştı. Isınma ve istasyon çalışmalarıyla devam eden idmanın basına kapalı bölümünde ise Başakşehir maçının taktiği üzerinde durulduğu öğrenildi. Kartal'da sakatlıkları bulunan Wilfred Ndidi ve Mustafa Erhan Hekimoğlu antrenmanda yer almadı. Siyah beyazlılar, Başakşehir müsabakasının hazırlıklarını yarın yapacağı çalışmayla tamamlayacak.